Merhabalar, ben operatör doktor İ.Cenk SOĞUKPINAR, genel cerrahi uzmanıyım. Şimdi bugün sizlere mide fıtığı hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Mide fıtığı dediğimiz hastalık midenin normal olması gereken yerden yukarı göğüs içine doğru kaçması anlamına geliyor. Bunun sebebi diyaframda bir açıklık oluşması ve buradan midenin bir kısmının veya tamamının göğüs içine kaçması sebebiyle oluşuyor. İki tip mide fıtığımız var. Birisi sliding dediğimiz kayıcı tip mide fıtığı, öbürküsü de rolling dediğimiz mide fıtığı. Mide fıtığının genellikle belirtileri şöyle oluyor. Reflü ile beraber seyrederler. Mide fıtığı sebebiyle hastanın yemek borusu ve mide arasındaki kapakçığın çalışması bozulduğu ve yapısı bozulduğu için mide içerisindeki asidi ve gıdaları yemek borusuna doğru kaçmasına sebep olur ve bu da yemek borusunda özofajit dediğimiz bir yangıya sebep olur. Hastalar reflü şikayetlerini çok ağır bir şekilde hissederler. Yani midede yanma, ekşime, ağza acı su gelmesi, yediklerinin ağza gelmesi gibi şikayetler olur. Aynı zamanda mide fıtığı büyüdükçe ve özellikle rolling tip dediğimiz mide fıtığında mide böyle biraz kalbin arkasına doğru kaçtığı için sanki kalbi ağrıyormuş gibi hissedebilirler. Hatta bu sebeple yanlışlıkla anjiyo olan hastalar bile olur. Ya da midenin çok büyük bir kısmının yine göğüs boşluğuna kaçması sebebiyle nefes darlığı gibi şikayetler olur. Astım belirtileri gösterebilirler hastalar. Yanlışlıkla astım teşhisi konulup tedavi olan hastalar bile oluyor. Bu hastalar genel olarak geceleri yatarken daha şiddetli olmak üzere işte yediklerinin ağzına gelmesi, mide asidinin ağzına gelmesi gibi şikayetlerle hastaneye başvuruyorlar. Yapılan tetkiklerinde hastanın şikayetleri sonucu reflü ve mide fıtığından şüphelendiğimiz zaman hastanın ilaçlı bir mide filmini, ÖMD dediğimiz özefagus mide ve duodenum grafisini çekiyoruz. Orada görmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda da endoskopi yaparak tanıyı kesinleştiriyoruz. Reflünün derecesini belirlemek için bazen pH manometre dediğimiz yukarı ne kadar süreyle asit kaçtığını, derecesinin ne olduğunu, reflü şikayetlerinin yoğunluğunu tespit ediyoruz. Mide fıtığı tanısı koyduktan sonra iki tip tedavimiz var. Aslında bir tanesi hastanın yaşamla ilgili yapacağı düzenlemeler. Yani yüksek reflü şikayetlerini azaltmak için yüksek yastıkla yatmak, diyetine dikkat etmek gibi. İkincisi medikal tedavi dediğimiz tedavi veriyoruz. Yani mide koruyucular, asit baskılayıcılarla tedavi ediyoruz hastaları. Üçüncü aşamada da ameliyat geliyor. Ameliyatı 3 aylık ilaç tedavisine rağmen hasta yeterli derecede rahatlayamıyorsa, şikayetleri geçmediyse veriyoruz, yapıyoruz.
3 aylık düzenli ilaç tedavisi kullanılmasına rağmen hasta benim şikayetlerim devam ediyor diyorsa bu hastalara operasyon öneriyoruz. Operasyonda artık altın standart laparoskopik olarak yapılan, yani kapalı olarak yapılan ameliyatlar. Karından 4 tane delik açıyoruz. Bu deliklerden girerek mideyi normal olması gereken yere tekrar karın içerisine alıyoruz. Arkasından da bu midenin kaçmasına sebep olan genişlemeyi, diyaframdaki açıklığı ya da yırtığı onarıyoruz komple. Ve oraya bir tane de mesh dediğimiz yama koyuyoruz. Bu şekilde tekrar yukarı kaçmasını da engellemiş oluyoruz. Aynı zamanda funduplikasyon dediğimiz midenin kendisini etrafında 360 derece çevirerek mide üstündeki kapakçığı da onarmış oluyoruz. Mide fıtığı olan hastaların şikayetleri ameliyat olduğu andan itibaren birdenbire düzelir. Çok dramatik bir düzelme gösterir. Yanma, ekşime, ağza acı su gelmesi gibi şikayetler anında düzeliyor. İşte göğüste sıkışma hissi ya da nefes darlığı gibi şikayetleri de anında düzelir ve hastanın yaşam kalitesi birdenbire düzelir. Çünkü mide fıtığı olan hastalarda reflünün derecesi yoğunsa çok şiddetli derecede yanma ve ekşimeler olduğu için hayat kalitesi ve sosyal hayatı çok ciddi bozulur bu hastaların. Ameliyatla beraber anında bir düzelme bekliyoruz hastalarda. Ameliyat sonrası hastalar hastanede bir gün kadar kalıyorlar. Ertesi gün taburcu ediyoruz. Ameliyat sonrası dikkat etmesi gereken bir diyet programı var ama bu bir aylık bir diyet programı. Ameliyat ettiğimiz bölüm tamamen düzelene kadar önce sıvı ve püre diyetle, arkasından da katı diyetle devam ediyoruz. Ameliyat olan hastaların %90-95 oranında reflü şikayetleri tamamen düzelir. İşte göğüste sıkışma hissi, işte kalbi ağrıyormuş gibi olan şikayetleri ya da nefes darlığı şikayetleri %90-95'lere varan oranda düzelir. %80'in üzerinde hasta bir daha hiç mide ilacı kullanmak zorunda kalmaz reflü ile ilgili olarak. Son derece efektif ve başarılı bir tedavi yöntemidir cerrahi tedavi. Ama dediğim gibi hangi hastanın cerrahiye gideceğine de güzel karar vermek gerekiyor. Her mide fıtığı eşittir ameliyat değil. Hastanın şikayetleri azsa, mide fıtığı küçükse, onu çok rahatsız etmiyorsa, ilaç tedavisi de rahat edebiliyorsa öncelikle ilaç tedavisi ve günlük yaşamındaki değişiklikleri düzenleyerek buna tedavi etmeye çalışıyoruz. Bunlardan fayda görmeyen hastaları ameliyat ediyoruz.